Selam arkadaşlar, Siyah Mamba kanalına hoş geldiniz. Bugün hidrofor su pompası ile ilgili birkaç tane deneme yapacağız. Sizin de aklınızdaki sorulara cevap vermiş olacağız. Bunlardan bir tanesi hidrofor su pompasının emiş yapmama problemi. Nasıl emiş yaptırılır, ne yapmamız gerekiyor? Bunu göstereceğim. Ee, bir başka sorularınızdan biri fıskiye çalıştırır mı? Hidrofor su pompası kaç saat çalışıyor, ısınıyor mu gibi sorulara bugün cevap bulmaya çalışacağız. Deneyip göreceğiz. Başlayalım. Emiş sorununu her zaman yapmaz. Motoru uzun süre kullanmadığımızda bu sorunla karşılaşabiliriz. Yapmamız gereken tek şey, motoru çalıştırdık. Şöyle elimizde ufak bir şişeyle hortumun içine su dolduruyoruz ve motorun su almasını sağlıyoruz. Motor su atmaya başladıktan sonra hortumu suya girdiriyoruz. Gördüğünüz gibi motorumuz çalışıyor. Bu kadar basit. Bir dahaki sefere artık aynı işlemi yapmamıza gerek yok. Motorumuzu durduruyoruz. Bakın, ikinci çalıştırdığımızda artık aynı işleme gerek kalmadı. Kapatıyoruz. Hortumun içindeki su burada kalıyor. Aynı işlemi yapmaya gerek yok. Bir ikincisi, kullandığınız su temizse hortuma su dökmek yerine buradan böyle içinize çekerek emiş hortumuna su doldurabilirsiniz. Aynı işleme denk gelir. Bu iki şekilde hidrofor su pompasına emiş yaptırabilirsiniz basitçe. Şimdi e, fiskiyemiz var. Sizden gelen sorular içinde fıskiye çalıştırır mı e, diye bir soru vardı. Fıskiyeye gücü yeter mi, damlamaya gücü yeter mi? Damlamaya gücü yetiyor zaten, onu denemeye gerek yok. Fıskiyeyi deneyeceğiz. Bakalım çalıştıracak mı? Görüldüğü gibi maalesef çalışmıyor. Fıskiye için suyu yeterli değil. Şimdi hidrofor su pompasının iki yüz elli metre mesafeye bağlantısını yapalım. Kaç saat çalışacak, zorlanacak mı, yanacak mı? Ee, onu deneyelim. Hidrofor su pompamızın bağlantılarını yaptık. Şu anda iki yüz elli metreye su basmaya başladı. Trim trim titriyor. Ee, bakalım da ne kadar dayanacak, kaç saat çalışacak ona bakacağız. Sıcaklığını ölçüyorum. Sıcaklığı şu anda otuz altı nokta altı derece. İlerleyen saatlerde yeniden ölçüp bakacağız. Performansını hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, tam üç saat oldu. iki yüz elli metre mesafeye hidrofor su pompası su basmaya devam ediyor. Ve şu an hiçbir ısınma söz konusu değil. Evet arkadaşlar, hidrofor su pompası tam beş saattir iki yüz elli metreye su basıyor. Hiç durmadan su bastı. Şimdi yeniden ölçüyoruz sıcaklığını.
yirmi yedi nokta sekiz derece, sıcaklığı daha da düşmüş. Yani ısınmayı bırakın, sıcaklığı daha da azalmış. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun olmuyor, yanmıyor, ısınmıyor. E, kesintisiz şekilde en zor şartlarda saatlerce çalışabiliyor. beş saat oldu, on saatte çalışabilir. Ben daha önce denedim, çalışıyor. Bunu sizin de görmenizi istedim. Bir sonraki videoda iki adet hidrofor su pompasıyla beş yüz metre videosu gelecek. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.